Ela gözlüm ben bu elden gidersem, Ela gözlüm ben bu elden gidersem, zülfü perişanım kal melul melul, kal melul melul. Keremet aklından çıkarma beni, ağla gözyaşını sil melul melul. Keremet aklından çıkarma beni, ağla gözyaşını sil melul melul. Elvan çiçekleri takma başına, elvan çiçekleri takma başına, kudret kalemini çekme kaşına, çekme kaşına. Beni ağlatırsan doyma yaşıma, dostlardan haberi sor melul melul.
Evet, e, Sayın Müdürüm, Ihlara Vadisi de gerçekten ülkemizin yüz aklarından Aksaray'a yakışır, tabiat harikası bir yer. Ihlara Vadisi'ni birkaç dakikada özetleyecek olsanız neler söylerdiniz?
Efendim, Ihlara Vadisi dünyanın cennet noktalarından bir tanesi. Gerçekten Aksaray vilayetimiz sınırları içerisinde Güzelyurt ilçemizde on dört kilometre uzunluğunda, yüz elli metre derinliğinde, içerisinde onlarca kilisenin ve binlerce kaya oyma mekanın bulunduğu, içerisinde insanların bizatihi yaşadığı dünyanın en büyük kanyonu. Ve bu kanyonu görmek için yerli yabancı her yer altı yüz bin ziyaretçi ve Türkiye'de en çok ziyaret edilen ilk beş ören yerinin arasında Ihlara Vadisi. Eğer şu ana kadar işte ülkemizin içerisinden misafirlerimiz, dışarıdan gurbetçilerimiz eğer böylesine bir dünya cennet noktalarından bir tanesi olan Ihlara Vadisi'ni görmedilerse biz onları Aksaray'a bekliyoruz. Kapadokya'nın incisi Ihlara Vadisi'nde bütün misafirlerimizi görmek istiyoruz. Gelince de hemen merdivenlerden bakıp gitmek yok. Merdivenlerden inecekler.
Tekrar merdivenlere çıkmakla uğraşmayacaklar. Onlar dilerlerse üç buçuk kilometre, dilerlerse yedi kilometre. Benim zamanım var. Çardakların üzerinde çayımı yudumlayacağım, işte Belisırma'daki restoranlarda yemeğimi yiyeceğim derse o zaman on dört kilometrede yürüyüş yapabilirler. Yani öyle geldim gördüm Ihlara Vadisi'ni gittim değil. O kiliseleri, içerideki kaya oyma mekanları görecekler. Melendiz çayının üzerindeki çardaklarda e, efendim Aksaray tavayı yiyecekler. İşte çayın, e, çaylarını yudumlayacaklar, meyve sularını içecekler ve Ihlara Vadisi'ne en az dört saat ayıracaklar. Ve böyle doya doya, ama Ihlara Vadisi ile bitmez. Ihlara Vadisi'nin çıkışında bir de çok güzel bir Yaprakhisar Kalesi ve Selime Katedrali var. Dünyanın en büyük kaya oyma. Yani Kapadokya bölgesinde tek kayaya oyulmuş en büyük e, manastırı görecekler Aksaray'da. Aksaray'ın daha gezilecek çok noktası var. Güzelyurt'a gelmişken Güzelyurt Manastır Vadisi, Aşıklıhöyük, Sofular Vadisi, Narlıgöl, Hasan Dağı'nı muhakkak görmeleri lazım ve Hanların Sultanı Sultanhanı Kervansarayı'nı görmeden Aksaray'dan ayrılmamak gerekir. Aksaray'ın her yeri tarih kokuyor. Medeniyet değerleriyle, kültürel özellikleriyle, tarihi alanlarıyla, doğal güzellikleriyle tam anlamıyla bir turizm şehri ve bu özellikleriyle de Aksaray'ı Türkiye'de en çok ziyaret edilen on şehrimizden bir tanesi. Biz bütün dostları, bütün misafirlerimizi bu güzel şehrimiz Aksaray'a bekliyoruz efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.